Merhabalar, Kolay ve Pratik Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli, yumuşacık pizza tarifimle geldim. Dilerseniz nasıl yapmışım hemen buyurun tarifime geçelim. Öncelikle hamurumuzu yoğurmakla başlıyoruz. Yoğurma kabının içerisine beş su bardağı un alıyorum. Bu pizza tarifinden toplamda üç adet pizza çıkıyor. Ben ona göre unu ve bütün malzemeleri ayarladım. Yarım yaş maya kullanıyoruz. Bir paket kuru maya da kullanabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı dolusu tuz ilave ettim. Şimdi bir yandan da sütünü yavaş yavaş içerisine ilave edeceğim. Kontrollü bir şekilde içerisine ilave ederseniz hiçbir şekilde bir sıkıntı olmaz. Havalar çok soğuduğundan dolayı ben sütü ısıttım. Ilık süt kullandım. Toplamda iki buçuk su bardağı süt kullanmış oldum ben bu tarif için. İsterseniz pizza hamurunuzu sadece suyla da yoğurabilirsiniz. Ama eğer böyle yumuşacık bir pizza hamuru istiyorsanız o zaman sadece sütle yoğurmanızı tavsiye ediyorum. Yumuşacık, çok lezzetli pizzalar elde edeceksiniz. Pizza hamurunun mutlaka yumuşak bir hamurun olması gerekiyor. Ne kadar elinize yapışsa da hiçbir şekilde sıkıntı değil. Ben elimle e, hamuru böyle toparladım. Daha sonrasında böyle görmüş olduğunuz gibi en az bir üç dört dakika kadar bu tempoda yoğurmaya devam ediyorum. Yoğurma işlemini bitirdikten sonra böyle yumuşacık ele yapışan bir hamurumuz var şu anda. Ben şimdi sadece hamurun daha iyi toparlanabilmesi için bir yemek kaşığı kadar en fazla sıvı yağ üzerine ilave ettim. Bu şekilde hamuru toparlıyorum şu anda elimle. Hamurun kıvamını hemen şöyle sizlere yakından da göstermek istiyorum. Çok güzel, çok yumuşacık kıvamlı bir e, hamur elde etmiş olduk. Şimdi üzerini kapatıp en az bir saat kadar mayalamaya gönderiyorum. Hamur yaklaşık bir saat kadar mayalandıktan sonra bakın arkadaşlar çok güzel bir şekilde mayalanmış. Hamurumu hemen elimde toparlayıp bezeler haline getiriyorum. Ben bu pizza hamurundan toplamda üç tane pizza elde etmiş oldum. Toplamda üç tane büyük pizza yaptık. üç eşit parçaya bölüyorum şimdi hamuru. İlk bezemi hemen açmaya başlıyorum. Önce tezgahı birazcık unladım. Daha sonrasında elimle büyütüyorum büyütebildiğim kadar. Böyle hafif elimle açtıktan sonra oklavayla açacağım. Bezeler dinlendikçe iyice açabilirsiniz zaten hamuru çok çabuk ve kolay bir şekilde açılacaktır. Böyle bir yandan unluyorum tezgahı. Daha sonrasında büyütmüş olduğum hamuru böyle oklavayla hızlı bir şekilde hemen büyütüyorum.
Tam böyle tepsinin boyuna göre açacağım. Arkadaşlar eğer isterseniz benim kadar büyük pizzalar yapmayıp küçük küçük de yapabilirsiniz. O zaman büyük ihtimalle dört beş tane falan çıkar. Ben toplamda üç tane yaptım ama pizzalar bayağı büyüktü. Bu şekilde tepsinin büyüklüğünde açtıktan sonra yağlı kağıt serilmiş tepsimin içerisine hamuru alıyorum. Hamurun ortasının böyle kabarıp bombeli bir şekilde görünmesini istemediğim için böyle çatalla delikler açıyorum hamura. Bu gerçekten çok önemli bir püf noktası. Çok fazla böyle kabarıp şişmeyecek o zaman pizzanız. Bir yemek kaşığı biber salçasını birazcık suyla karıştırdım. Sos olarak bu şekilde kullanmak istedim. Fırça yardımıyla hamurun üzerine her yerine gelecek şekilde sürüyorum. İsterseniz sosun içerisine baharat falan da ekleyebilirsiniz. Nane veya karabiber böyle şeyler de ekleyebilirsiniz. Ama zaten e, biber salçası baya böyle baharatlı olduğu için ben sadece biber salçasını suyla karıştırıp kullandım. Ve gerçekten de çok lezzetli oluyor bu şekilde. Konserve mantar kullanıyorum. İlk başta böyle mantarları hamurun üzerine diziyorum. Elinizde taze mantar varsa o da çok lezzetli oluyor. Taze mantarla da tavsiye ediyorum gerçekten. Elimde taze mantar olmadığı için ben hemen böyle konserve mantarını açtım. Suyunu süzdüm ve bu şekilde üzerine e, döküyorum. Ton balığını sevenler için bu şekilde ton balıklı yapacağım ben bir tanesini. Ton balığını da böyle üzerine her yerine serpiyorum bu şekilde. Bu arada ton balığını ve e, mantarı birazcık böyle hafif tuzladım. Bu da önemli bir püf noktası. Yoksa çok fazla tuzsuz olur pizzanız. Malzeme olarak dilediğiniz malzemeyi ekleyip dilediğiniz malzemeleri de çıkarabilirsiniz. Pizza zaten herkesin damak tadına gerçekten uygun bir lezzet diye düşünüyorum. Bu şekilde doğramış olduğum sivri yeşil biberlerim vardı. Onları da böyle üzerine diziyorum. Bu da çok yakışıyor zaten pizzaya. Mısır da pizzanın olmazsa olmazı. Bu şekilde üzerine mısır da serpiyorum. Ben kaşar peynirini gerçekten pizzada en sevdiğim diyebilirim. Bir de kaşar peynirini, hangi kaşar peynirini kullandığınız da çok önemli pizzada. Eskiden çok böyle başka bir kaşar peyniri kullanıyordum ve pizzam gerçekten lezzetli oluyordu yine de ama istediğim tadı kıvamı elde edemiyordum. Ama ben bu şekilde en böyle çok yağlı bir kaşar peyniri kullandım pizzaya ve gerçekten süper bir lezzeti var. Bol kaşar peynirini de serptikten sonra ilk pizzam hazır bu şekilde.
Fırını da önceden ısıtılmış iki yüz derecelik, e, fırında şu anda pizzamı pişmeye gönderiyorum. Gerçekten buradan, e, nasıl güzel olduğunu sizler de görebiliyorsunuz. Hemen pişmiş halini de sizlerle paylaşmak istiyorum direktmen. Arkadaşlar gerçekten, e, bu lezzete kimse hayır diyemez diye düşünüyorum. Hemen ikinci pizzamın yapımına geçiyorum. Aynı şekilde hamurumu açtım. Ee, videoyu çok böyle uzatıp sizi sıkmak da istemiyorum. Hamuru açtıktan sonra üzerine çatalla böyle delikler açtım ve, e, salçalı sostan üzerine sürüyorum her yerine gelecek bir şekilde. İkinci pizzamı da sucuklu bir şekilde yapacağım. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi böyle hazır sucuklarım vardı buzlukta, çıkardım. Ee, buzunu eritmedim bile arkadaşlar. Buzun erimesine hiçbir şekilde gerek yok. Zaten fırında kolayca eriyecektir. Bu şekilde pizzamın üzerine sucukları dizdikten sonra üzerine veya böyle aralarına mantardan, konserve mantardan ekliyorum. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Hem sucuklu hem de, e, böyle ton balıklı çok güzel pizzalar oluyor gerçekten. İsterseniz dönerli falan da yapabilirsiniz veya sadece sebzeyle falan da yapabilirsiniz. Gerçekten pizzanın, e, her çeşidi güzel, yani biz seviyoruz. Doğramış olduğum yeşil sivri biberleri de üzerine dizdikten sonra daha sonrasında kaşar peynirini serpeceğim hemen. Sucuklu pizzamız da bu şekilde olmuş olacak. Arkadaşlar eğer videomu tam da bu kısma kadar izlediyseniz emeğe saygıdan bir like bırakmayı unutmayın lütfen. Değerli fikirleriniz benim için çok önemli. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz çok mutlu olurum. Eğer kanalıma şimdiye kadar abone olmadan izliyorsanız direktmen bu videodan sonra ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Hatta abone olun yanındaki zil butonuna da basarsanız arkadaşlar ben videoları yükler yüklemez anında direktmen ilk siz haberdar olmuş olursunuz. Tariflerimi yapıp deneyen arkadaşlar bana Instagram'dan fotoğraflarını atarsanız çok mutlu olurum. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. İkinci pizzamı da fırına gönderip güzel bir şekilde pişirdim. Son halini de hemen sizlerle paylaşmak istiyorum. Artık üçüncüyü de gösterip böyle sizleri çok sıkmak istemiyorum. Üçüncü pizzayı da karışık yaptım. Yarısını ton balıklı, yarısını da sucuklu yaptım arkadaşlar. Ve burada üç pizzanın, e, son halini de görmüş oluyorsunuz. Burada soğumaya bıraktım. Daha sonrasında dilimleyeceğim. Bir tanesini soğuduktan sonra hemen şöyle sizlere kesip göstermek istiyorum. Gerçekten hem, e, böyle dış görünüşüyle hem de tadıyla muhteşem bir pizza. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ben sizleri doku testiyle baş başa bırakıp videoya artık veda etmek istiyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın.